Herkese merhaba. PHP yazılım güvenliği serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de PHP yazılım güvenliği serisinde Object Injection güvenlik zafiyetini inceleyeceğiz. PHP üzerinde Object Injection zafiyeti. Bu diğer bir adıyla Deserialization zafiyeti olarak da geçer. Bunun nasıl oluştuğunu inceleyeceğiz. Example'lara bakacağız bununla alakalı. Onları bir örneklendireceğiz. Bu şekilde bitireceğiz. Object Injection zafiyeti PHP'de kısaca unserialize fonksiyonundan kaynaklanan bir güvenlik zafiyeti. Yani aslında serialize edilen bir verinin, saklanan bir verinin tekrardan kullanılabilir bir hale getirmeye çalışırken burada unserialize'den yararlanılıyor ve burada da bir güvenlik zafiyeti oluşuyor. Şimdi zafiyetin detaylarına zaten anlatacağım videonun ilerleyen zamanında, ilerleyen kısımlarında. Ben ondan önce serialize ve unserialize fonksiyonlarının nasıl çalıştığını bir göstermem gerekiyor ki olay daha iyi anlaşılsın. Şimdi biz hemen örneğimizi yazalım. Bir serialize ve unserialize'ın nasıl çalıştığını. Şöyle bir tane benim bir array'im olsun. Ben öncelikle neden serialize ve unserialize'ı kullanıyoruz dersek, serialize'ın yaptığı şey bir veriyi saklanabilir hale getiriyor. Unserialize de bunu tekrardan eski haline çeviriyor. Yani gerçekten bir örneklendirirsek, daha somut bir örnek verirsek şöyle. Örneğin bir tane array'iniz var veya bir nesneniz var, sınıfınız var. Siz bunun içeriğini saklamak istiyorsunuz. Veri tabanınızda örnek veriyorum. Ya da uzaktan bir veri çektiniz, array olarak geldi. Bunu DB'de saklayacaksınız. Yani bunu direkt olarak array olarak mesela saklayamazsınız. Ne yapacaksınız bunu? Alacaksınız, serialize edeceksiniz. Tek bir string haline çevireceksiniz. Daha sonra veri tabanınızda bunu saklayacaksınız. Veri tabanınızdan bunu tekrar çekip kullanabilmeniz için tekrardan yani bunu serialize ettiğiniz zaman array olmaktan çıkacak o. Bir string'e dönüşecek. Bunu tekrardan unserialize'dan geçirdiğiniz zaman tekrar array olarak kullanabileceksiniz. Şimdi zaten şöyle bir örnek yazalım. Onu görelim. Böyle basit bir array.
Böyle bir array'im olsun benim veri adında. Burası iki tane key var, gördüğünüz gibi iki tane anahtarı var, name ve city şeklinde ve değerleri de value'ları da bu şekilde. Şimdi ben bunu serialize edip ekrana bir yazdırayım. Hatta bir değişkene de aktarayım. Ben bu veriyi, yani veri array'ini şimdi serialize ediyorum. Şimdi çıktısına bir bakalım. Bakın, serialize ettiğim zaman bu array'i aldı. Normalde array'in nasıl yazıldığını şöyle gösterirsem, örneğin normalde array bu şekilde. Bunu alıyor, bu array'i serialize'den geçirdiğimiz zaman, hatta şu array'i şöyle daha güzel bir şekilde çıktılayalım da. Bakın, normalde array bu şekilde. Bunu gitti serialize'dan geçirdi ve tek bir string haline çevirdi bunu. Bunu artık ben alıp veri tabanına direkt bu şekilde kaydedebilirim. Daha sonra da unserialize'dan geçirip istediğim gibi kullanabilirim. Bize tam anlamıyla sağladığı şey bu. Şimdi ben bunu serialize ettim. Bir de unserialize edelim. Hatta şu öncelikle serialize edilmiş veriyi incelersek bakın. Benim bir array'im var. Bak, bunun array olduğunu söylüyor. İki tane diyor senin değerin var diyor. Name ve city. İçeriği de burada yer alıyor. Örneğin burada S 2.4 demiş. İşte string olduğunu, bunlara string değerler tutuyor. Ve mesela bunun şu name'in 4 karakter olduğunu ve string tipinde olduğunu söylüyor. Daha sonra Eray'ın diyor 4 karakter olduğunu ve string tipinde olduğunu söylüyor. City diyor 4 karakter, yine string. İstanbul 9 karakter string. Açıklaması bu şekilde. Bunun serialize edilmiş hali. Şimdi ben bunu bir de unserialize edeyim. Öncelikle şu bir tane değişken oluşturayım. Şu serialize edilmiş veriyi alacağım. Burada tutacağım. Örneğin bunu veri tabanından gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu veri tabanı da bu şekilde. Ben bunu alacağım. Unserialize fonksiyonundan geçireceğim. Bir tane daha değişken oluşturalım.
Şimdi ben bunu tekrar echo edersem, daha doğrusu echo array'e çevirdi çünkü bunu. Echo edemem. Print R ile tekrardan array olduğunu görebiliriz. Bakın tekrardan array'e bunu çevirmiş. Gördüğünüz gibi ne oldu? İlk başta array'im vardı. Ben serialize'den geçirdim ve onu bu formata çevirdim. Daha sonra bu formattaki değerimi aldım. Unserialize'den geçirip tekrardan en baştaki formatına dönüştürmüş oldum. Tekrardan array'e çevirmiş oldum. Yani serialize ve unserialize'in yaptığı bu. Aslında serialize bir nevi bir array veya objeyi saklanabilir bir hale getirmemizi sağlıyor. Unserialize'de tekrardan bunu çözüp kullanabilir bir şekle getirmemizi sağlıyor. Şimdi biz bunu bir class'ta nasıl kullanırız? Bunun örneğine bakalım. Ve bu serialize ve unserialize bir class'ta neleri tetikliyor? Onlara da bir bakalım. Örnek bir tane nesnem olsun. Adına da örnek diyeyim. Daha sonra ben bu nesneyi bir objesin, bu sınıfın bir objesinin nesnesini üreteyim. Artık benim sınıfımın tüm özelliklerine ben bu değişken vasıtasıyla erişeceğim. Daha sonra bunu serialize edeyim. Direkt bakın sınıfı direkt serialize edeceğim. Şimdi neler olduğunu göstereceğim. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bir sınıfı biz serialize ettiğimiz zaman otomatik olarak PHP'deki şu sleep fonksiyonu çalışır. Unserialize ettiğimizde wake up dediğimiz bir fonksiyon çalışır. Yine destruct'la birlikte çalışırlar. Şimdi bunu hatta çalışıp çalışmadığını da şöyle gösterelim. Bir tane mesela ben fonksiyon yazacağım. Fonksiyon sleep dediğim gibi. Sleep fonksiyonu serialize etmiş olmalısın. Bakalım bana bu mesajı verecek mi? Bakın serialize etmiş olmalısın dedi bana. Neden? Çünkü ben sınıfımı oluşturdum ve bu sınıfımı direkt serialize ettim. Otomatik olarak bir serialize işlemi gerçekleştiği anda o sınıfın içerisindeki sleep metodunu tetikledi. Şimdi deserialize edeyim aynı şekilde. Unserialize edeyim daha doğrusu.
Şimdi bunu unserialize ediyorum. Bakın, herhangi bir mesaj vermiyorum. Ve şimdi burada wake up oluşturuyor. Unserialize ettim mesajını bana bakalım verecek mi? Nesne 1 unserialize ettim. Evet, dediğim gibi unserialize ettiğimiz zaman otomatik olarak şu wake up'ı tetiklemesi lazım. Şunu kaldıralım. Şuradaki unserialize işlemine bakalım. Bakın, otomatik olarak gitti. Unserialize, şu nest bizim sınıfımız. Unserialize edildiği anda gitti, bu sınıfın wake up metodunu tetikledi. İşte güvenlik zafiyetindeki olay da buradaki hani wake up'la bağlantılı olmasındaki olay da buradan kaynaklanıyor. Bizim unserialize ettiğimiz veri wake up'ta eğer kullanılıyorsa buradaki örnekleri daha iyi şu anda anlıyor olmanız lazım. Mesela veri unserialize edildiği zaman buradaki wake up tetiklenmiş. Yani bu şekilde serialize ettiğimiz zaman bizim sleep metodu tetikleniyor. Unserialize ettiğimizde de wake up metodu tetikleniyor. Aynı zamanda destruct'la birlikte. Şimdi şuradaki example'a bir bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Example 2 adında bir sınıf var. Sınıfın bir tane özelliği var. Hook adında. Burada wake up fonksiyonu var sınıfın. Wake up fonksiyonu bu özelliğin var olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer varsa bunu ekrana yazdırıyor. Eval fonksiyonu bu çıktılama işlemini yapıyor. Daha sonra bir tane değişken oluşturmuşlar. Bu cookie'de data adında bir cookie oluşturuyor ve bunu unserialize ediyor. Bu cookie'yi unserialize ediyor. Buradaki bağlantısı da şu şekilde. Örneğin bu özellik PHP info fonksiyonunu kullanıyor.
Bu da serialize ediliyor. Yani bu sınıf serialize ediliyor. Bu sınıfın özellikleri serialize edildiği zaman otomatik olarak buradaki özellik serialize ediliyor. Aynı zamanda URL encode'dan da geçirilmiş. Ve bu serialize edilen veri bu şekilde cookie'ye eklenmiş oluyor ve cookie'de unserialize işlemi gerçekleşiyor. İşte bizim zafiyetimiz de burada kullanılabilir hale geliyor. Yani biz bu uygulamada cookie kısmında serialize işlemini gerçekleştirip bu PHP info'yu tetikleyeceğiz. Yani şu sınıfın şu özelliğini tetikleyeceğiz ve bu PHP info fonksiyonunu kullanabilir hale getireceğiz. Örnekte de şurada serialize edilmiş bir veriyi cookie'ye enjekte etmiş ve şuradaki PHP info'yu tetiklemiş. Biz bu örneği hemen bir kullanabilir hale getirelim. Şurayı da alayım. Tabi iki tane example 2 class olunca hata verdi. Şuna example 3 yapıp miras almasını sağlayalım. Yani şu example 3 class'ı şu example 2 class'ının da tüm özelliklerini kullanabilsin. Bu şekilde hatadan kurtulalım. Şu özellikleri de private değil protected yapalım. Çünkü aklınızda kalmasın. Çok etkisi yok ama aklınızda kalmasın. Bir sınıfın miras aldığı sınıfın ancak protected veya public olduğu özelliklerini kullanabilir. Yani şu example 3'te biz şu sınıfın protected olması sayesinde bu özelliğini kullanabiliriz. Bu da OOP'nin bir kuralı. Şimdi şunun bir sonucuna bakalım. Bize bakın şunu veriyor. Şurada undefined index data demiş. O ilk başta şu cookie'nin olmadığından dolayı. Onu şöyle kapatırsak hata gidecek. Bakın bize ne yaptı? Buradaki sınıfı gitti, serialize etti ve ekrana yazdırdı. Yani şu sınıfın şu PHP info şu özelliğini gitti, serialize etti ve yazdırdı. Aynı zamanda URL encode'dan da geçirdi ve böyle bir değer karşımıza çıktı. Ben şunu alayım. Bir URL decode edeyim. Bakın karşıma Şurada karşıma serialize edilmiş karşılığı geliyor. Şimdi bu zafiyetin sömürü kısmında da bize ne örnek vermişler? Şöyle bir tane cookie'ye, yani data cookie'si oluşturuluyordu. Sen buna bu veriyi gönderirsen diyor, PHP info'yu tetiklemiş olacaksın diyor. Bakın, decode ettiğimiz zaman bunu şöyle bir şey yap. Bu serialize edilmiş veri karşımıza geliyor. Bu serialize edilmiş verinin içeriğinde de bu sınıfın PHP info özelliği tetikleniyor. Yani bu PHP info fonksiyonu çağrılıyor. Bakın, bu şekilde string 10, 10 karakter PHP info. Ben bunu eğer şuradaki oluşturulan cookie datasına enjekte edersem bu serialize edilmiş değeri, yani şu serialize edilmiş değeri alır enjekte edersem cookie'ye, otomatik olarak unserialize işlemi gerçekleştirilmiş olacak ve ben bu zafiyeti kullanabilir olacağım. Onun için buradaki unserialize edilmiş veriyi alıyorum. Burada bir cookie oluşturacağım. Data cookies'ini göndereceğim. Save ediyorum. Ve sayfayı yenilediğimde gördüğüm gibi benim serialize da gönderdiğim veri PHP info fonksiyonu otomatik olarak çalıştı. Bakın, bu şekilde işlendi. Benim artık cookie'imde bu verim var. Bu sayfanın cookies'inde artık benim serialize ettiğim, gönderdiğim veri var. Yani ben ne yaptım? Burada sınıf serialize ediliyordu. Daha sonra bu serialize edilmiş veri unserialize edilerek cookie'ye gönderiliyordu. Daha sonra buradaki wake up metodu da tetiklendiğinden dolayı ekrana bu sonuç yazdırılıyordu, serialize edilen veri. Ben de bunu bilerek, bunu kullanarak serialize işleminde bu sınıfın şuradaki, bak, tanımlanan şu hook özelliğine eriştim. Yani bu özelliğine eriştim. Çünkü sonuçta bu sınıf serialize edildiği için ben buradaki özelliğe erişebiliyorum. Ve bu şekilde istediğim fonksiyonu çalıştırabiliyorum. O PHP info'yu tetikleyebiliyorum sayfada. Bu şekilde zafiyeti sömürmüş oldum.
Burada daha farklı örnekler de var yine bu OWASP'ın sayfasında. Mesela başka nasıl bir örnek var? Şurada şöyle bir örnek daha var. Buna da bakmak gerekirse. File adında bir class var. Bunun file adında bir tane özelliği var. Aynı zamanda da bir construct'ı var. Sınıfın bir construct'ı var. Bu kurucu metot, bu construct. Yani bu sınıf çağrıldığı anda otomatik olarak bu construct çalışır. En başta bu çalışır. Bu construct'ta bu özelliği parametre almış. Gördüğünüz gibi file'ı parametre almış. Bu sınıfın file özelliği buradaki parametre alınan file'ı değerini taşıyor. Destruct'ta en sonunda yıkıcı dediğimiz metot, yani class işlemini gerçekleştikten sonra en sonunda destruct çalışıyor. Bu da unlink fonksiyonunu çalıştırmış. Daha sonra toString dediğimiz bu magic metot yine aynı şekilde. Bu da dosyayı açıyor, okuyor vesaire. Ve geriye en son şu değeri döndürüyor. Ve kodun devamına baktığımız zaman da burada bir get parametresi oluşturulmuş. Bu get parametresi unserialize işlemini tutuyor. Yani aslında tüm unserialize işlemi bu get parametresi üzerinden taşınıyor, gerçekleşiyor. Bakın buradaki attacker PHP dosyasında nasıl bir atak yapıyor. Şimdi şöyle, sonuçta bakın sınıftan bir objeyi türetiyor. Daha sonra bu file ne yapıyordu bizim? Bir tane parametre alıyordu. Bakın file construct bir tane parametre alıyordu. Adam da, saldırgan da bu fonksiyona parametre olarak secret.txt vermiş. Yani kendi dosyasını veriyor parametre olarak. Neden sınıf oluştururken veriyor? Çünkü construct zaten sınıf oluştuğunda çalışan bir metot. Yani biz construct'ta verilen parametreyi kullanmamız için zaten sınıfı oluştururken veriyoruz. Bu otomatik olarak şu yazılan secret text'i şuradaki construct'ta parametre olarak gidiyor zaten. Daha sonra burada serialize işlemi gerçekleştirip en sonunda ekrana çıktı veriliyor. Bakın gördüğünüz gibi adam da serialize fonksiyonunda secret text diye serialize kodunda secret txt'yi çağırmış ve secret txt'in içeriği ekrana yazılmış. Yani bu şekilde zafiyeti kullanmış. Yani bu şekilde birçok örneği var bunun. Çok daha büyük sonuçlara da sebep verebiliyor bu zafiyet. Peki biz buradaki bu zafiyetten nasıl kurtuluruz derseniz, unserialize işlemini kullanmamak. Eğer bir veriyi saklayacaksak, daha sonra kullanacaksak JSON'ı kullanabiliriz. JavaScript Object Notation. JSON'da ne yaparız? Bir array mi saklayacağız atıyorum. Ne yaparız? Array'i bir JSON encode yaparız. Daha sonra JSON decode'la kullanırız atıyorum. JSON'da yine örneklendirmek gerekirse onun da örneğini yapalım.
Örnek vereyim. Bizim bir array'imiz olsun yine. PHP Python. Ben bunu JSON encode fonksiyonundan geçireyim ve ekrana yazdırayım. Bakın ne oldu? Bunu bir JSON array olarak kullandı. Bunu bir JSON array olarak kullanıyor. Şöyle bir şey yapsaydım. Alakasız olacak ama neyse, verelim. Bunu encode edip ekrana yazsaydım. Bunu da bir JSON objesi olarak geriye döndürüyor gördüğünüz gibi. Yani değerleri var gördüğünüz gibi. Bunu bir JSON objesi olarak döndürüyor. Mesela bu JSON objesini decode edeyim. Hatta bu encode edilen veriyi şu an aslında bunu bir serialize işlemi olarak düşünebiliriz. Mesela ben bunu decode edip kullanayım. Tabii önce decode edeceğim JSON objesini de bir değişkene atayım. Hatta direkt şurada echo edelim. Hatta bu şekilde edemeyeceğiz. Çünkü bunu ne yaptı? Artık bir JSON, bunu bir nesne olarak bize geri döndürdüğü için benim bunu kullanabilmem için şu şekilde artık bunu bir nesne olarak sunuyor. Bunu da aslında bir mesela şuradaki PHP yazarsam ben bana 10 değerini verecek. Bakın gördüğünüz gibi 10 değerini bana ekrana yazdırdı. Çünkü bunu aslında burada direkt yaptığı şey bunu bir JSON nesne olarak döndürüyor. Yani bunu aslında bir nesne olarak döndürdü. Buradaki PHP'yi özellik olarak düşünebiliriz. Mesela şöyle bir şey düşünebiliriz buradaki PHP'yi. Bir sınıftaki public olarak düşünebiliriz. Örneğin bu böyle bir değişken. Sınıftaki bir değişken. Bu da bunun değeri gibi düşünebiliriz. Yani ben buradaki JSON verisine erişmek için bu şekilde buradaki key'i nesne olarak bir nevi nesne formatında kullanıyorum. Yani bana aslında bunu bir nesne olarak döndürüyor. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Yani biz uzun lafın kısası unserialize işlemiyle serialize ve unserialize'da veri saklayıp çözme işlemi yerine JSON'ı kullanırsak buradaki güvenlik zafiyetinden de kaçınmış oluruz. Yani JSON'ı kullanmamız zafiyeti önlememiz açısından önemli. Bu videoda bu kadar. Yani Object Injection, yani deserialization zafiyetlerine değinmiş oldum. Nasıl gerçekleşiyor? Serialize ve unserialize fonksiyonları ve bir örneğini de incelemiş olduk. Nasıl sömürüldüğünü. Aynı zamanda bunun yerine de JSON'ı kullanabiliriz. Veriyi saklarız JSON encode'la. JSON decode'da da çözer kullanırız. Bu videomuzda bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz.